Selam arkadaşlar. Krem Şanti kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte düdüklü tencerede etsiz kuru fasulye yemeği yapacağız. Kuru fasulye yemeğimiz için malzemeler nelerdir? Su dolu bir kabın içerisine bir gece önceden ıslatılmış 2 su bardağı kuru fasulye, 5-6 yemek kaşığı zeytinyağı veya sıvı yağ, 1,5 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı acı pul biber, 1 adet orta boy veya büyük boy yeşil biber, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 adet büyük boy rendelenmiş veya yemeklik doğranmış soğan ve malzemelerimizden son olarak 3,5 su bardağı su. Ben yemeğimi düdüklü tencerede yapacağım için bu sefer sıcak su kullanmayacağım. Şimdi hep birlikte yemeğimizin hazırlık aşamasına geçelim. Orta ateşi açmış olduğum ocağıma düdüklü tenceremi aldım. Şimdi içerisine sıvı yağımı alıyorum. Daha sonra soğanlarımı ekliyorum. Ve soğanlarım orta ateşte pembeleşinceye kadar sürekli çevirerek kavuruyorum. Pembeleşene kadar kavurmuş olduğum soğanlarımın üzerine domates salçamı ekliyorum ve soğanlarımla özleşene kadar sürekli çevirerek karıştırıyorum. Şimdi yeşil biberimi küçük küçük doğruyorum. Eğer çekirdekleri varsa biberinizin çekirdeklerini alın. Şimdi küçük küçük doğramış olduğum biberlerimi tencereme ekliyorum ve biberlerim yumuşayana kadar kavuruyorum. Ve şimdi tencereme suyunu süzmüş olduğum kuru fasulyelerimi ekliyorum. Tuzumu ekliyorum. Acı pul biberimi ekliyorum. Karabiber eklemek isterseniz çok az ekleyebilirsiniz. Ve malzemelerime son olarak suyumu ekliyorum. Ben düdüklü tencereme toplam 3,5 su bardağı su ekledim. Tüm malzemelerimi güzelce özleşmesi için karıştırdım. Ve düdüklü tenceremin kapağını kapatıp fasulyelerimi yumuşayana kadar pişireceğim. Yalnız düdüklü tencereyi kapattığınızda ocağın altı yüksek ateşte olsun. Düdüklü tencere kaynayınca duruma göre kontrollü olarak pişirin. Altını kısın veya kapatın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuru fasulyelerim gayet güzel pişmiş gözüküyor.
Sunum testinden herkese merhaba. Görmüş olduğunuz gibi etsiz kuru fasulye yemeğim şu an sunuma hazır. Ben yemeğimi düdüklü tencerede 12 dakikada kaynadıktan sonra altını kısıp kısık ateşte 5-6 dakika arasında pişirdim. Bu süre sizde kullandığınız düdüklü tencereye göre farklılık gösterebilir. Burada püf nokta kuru fasulyeleriniz yumuşayana kadar pişirmeniz yeterli. Etsiz kuru fasulye yemeği tarifim bu şekildeydi. Bir tarifin daha sonuna geldik. Tarifimi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Eğer videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolar için beni takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki yeni tarifte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.